Öyle bir şey. Unut onu. Oo bir şey. Oğlum santa taktiği varmış. Hocam doğru yerde doğru adam. Vay ay ay. Cruyff şöyle gördü. Wesley. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bildiğiniz gibi kolektif güç rekorumuzu kırdık. Efsane bir rekor oluşturduk. Kırılması zor bir rekor yaptık ve kadromuzu kurduk. O kadroyu kurduğumuz videoyu da belki buralara koyar. Bugün ne yapıyoruz? O kadroyla ondan maça giriyoruz. Kolektif güç rekoru kırdığımız kadroyla maç yapıyoruz. Ve arkadaşlar ayrıca ufak bir haber vereyim. Başka bir ofise taşınma işlemi mi olacak? O yüzden de 2-3 gün video çekme sorunu yaşayabilirim. Ve ben de sizi videosu bırakmamak adına hem ekiple hem Tolga'yla beraber muhteşem videolar oluşturdum. Onları izlemek, görmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın. Ve dün 6. klasmandan başlatmıştı oyun bizi bildiğiniz gibi. 5. klasmana geldik bugün. Bakalım Murat kardeşimle nasıl bir maç olacak.
Koyayım da Turat.
Şöyle baktığımızda Van Nistelrooy, Haaland, Sneijder oynuyor. Kadro gayet güzel, tatlı, nice. Böyle başlayalım. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakip 3-4-3 oynuyor. O da 3 defans oynuyor bizim gibi. Bakalım 3005 kolektif güçlü rakibe karşı nasıl bir futbol sergileyeceğiz. Tam 3097 kolektif gücümüz var. Ama bana göre kolektif güç hiçbir şey ifade etmiyor. Niye etmiyor? Kolektif gücün yüksek olması demek iyi bir kadro kurduğun anlamına gelmez. İyi kadronun en önemli kuralı diziliştir. İkincisi doğru oyuncudur. Bizim dizilişimiz çok yanlış. Kanattan oynayan bir rakip varsa yandık. Sürekli kanada stoperleri götürmek zorunda kalıp açık yiyeceğiz. Doğru oyuncular sahada değil. Mesela Mbappe 102 olsun sağ kanatta. Ama orta açmadıktan sonra boş kardeşim. Şimdi Neymar bıraktı Cruyff'a. Hop, ilk pas hatamızı yaptık. Hoş geldin Ebu Bekir Sıddık. Matthäus şöyle Maldini'yi gördü. Sneijder oynadık Cruyff'a. Cruyff'tan Neymar'a doğru Neymar. Bindirmesini yaptı. Haaland. Hop. İşte bu. Ah be, Nuno Mendes güzel geldi. Çıkar mısın Ansucuğum? Çıkar. Yorma. Heh, çıkar. Ver elime.
Elinize vereyim o zaman.
Şurada gördük hocam Cruyff'u. Cruyff şöyle gördü. Wesley sol ayakla inanılmaz bir gol. Wesley Sneijder. Reisim dalan şut gitti lan bir de. Harika attık. Çok güzel bulduk skoru. Ay çok tatlıydı be. Hadi lan gaza gelme. Sen ben misin?
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop?
Sneijder indirdi Cruyff'a doğru olmadı. Sneijder'cim sen bu vatan için çok şey yaptın kardeşim, eyvallah. Şimdi Matthäus.
Aldı yukarı doğru Neymar'a. Neymar aşağı indi şöyle Cruyff'a doğru. Cruyff'tan Van Nistelrooy'a. 2'ye 2 gidiyoruz. Şöyle Cruyff'u da çağırdık. Tekrar Van Nistelrooy'la gittik. Aa, offside mı? Aşağıdaki eleman vardı ama hocam. Aa, çok offside'miş. Benim eşekliğim, görmemişim. Şimdi Ruud Van Nistelrooy. Şöyle Haaland'ı şuraya çekersek. Tamam, bizde. Matthäus. Çok güzelsin. Haaland, Van Nistelrooy, Haaland, Sneijder, Messi. Ah be. Geçeydi, güzel olurdu. Nuno Mendes attı. Ansu Fati. Ansu Fati, Mbappe kanattan oynayacak. Rijkaard'ı çektik. Doğru yere çektik. Rijkaard aldı topu abi. Aa, çok kötü pas. Çok kötü pas. Hocam doğru yerde doğru adam. Tutun. Ha, taca çıktı.
George Weah gibi gitti. Emeghara gibi bitirdi.
Şöyle aldık. Ruud Van Nistelrooy indir hayatım. İndiremedi. Bernardo Silva. Hop hop, müdahale yok. Bak bir de adam çift kanat oynuyor. Hem kanat hem açık oynuyor. O yüzden yorucu. Ver baba, Rijkaard alır. Şimdi Mbappe. Al abisi. Messi oyna abisi. Neymar'a mı oynadın? Olur. Haaland da geldi. Messi nerede oğlum? Haaland niye tutmadın? Hayatım. Bekliyorum rakibi. Haaland aldık. Şöyle pasımızı oynamak istedik, olmadı. Mbappe, Tchouameni. Rijkaard'ı bak. Prese gönderdik, yandık. Tamam, Maldini. Geliyoruz abi. Maldini. Bir de arkadaşlar kanatsız oyun, mesela beksiz oynuyoruz ya. En büyük sorun ne biliyor musun? Rakip bomboş alanda top sürüyor. Oyun içi en az 5 dakika falan gidiyor. Yani süre kaybediyoruz. Bunu birkaç kere yaptığında maçın en az 10-15 dakikası rakibin top sürmesi oluyor. Ben topun ölmesini istemiyorum. Ben paso gol olmasını istiyorum. Yani benim atmam da değil. O da atsın, ben de atayım. Bol golü seviyorum. Atıyor açığına pas. Ben stoperle ona yetişeceğim de diyeceğim de çok süre geçiyor. Ne? What? What? Bu neydi abi? Casillas'cığım niye öyle bir şey yaptın? Erling Haaland, Van Nistelrooy, şöyle Sneijder, şöyle ah be, inandım biliyor musunuz? Tamam, Cruyff aldık abi Van Nistelrooy'a. O da gördü Neymar'ı. Neymar oha o ne güzel ayak koymaydı. Ayda. Maldini indir abisi. Yanlış yere indiriyorsun oğlum. Yanlış yere indiriyorsun. Tamam. Hatan telafi ettin. Rijkaard şöyle indi aşağı hocam. Mbappe'ye. Mbappe'den Haaland'a. Haaland şöyle aşağı Messi'ye. O da Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe gidiyor. Bekledim. Tamam. İleri gittim. Şaşırttım. Sapladım. Çok kötü orta be. İşte bak 102 overall'de Mbappe oynatıyorsunuz. Açtığı orta ortada. Yani oraya 100 overall Beckham'ı al abi. Hatta 98 overall Osman Dembele'yi al. Tamam mı? Patırt diye ortasını açsın.
O yüzden kolektif güce bağlı kadro kurmayın abi. Doğru kadro kurun, rahat oynayın. Şimdi Messi, evet.
There will be 3 minutes added time.
Casillas'cığım bir korku veriyorsun ha. Bir korku veriyorsun gerçekten. Bize bir şey yapıyorsun da neyse halledeceğiz inşallah. Hocam Maldini faul mi var? Messi ile denedi. Casillas ne kurtardı be. Çocuk da güzel vurdu, Allah var. Tebrik ederim lan Sparta Praglı. Aferin lan. İlk yarı baktığımızda bir şutumuz var. O da erkek gibi gol olmuş. Top oynuyorsan böyle oynayacaksın. Baksana. Yani rakip üstüne oynuyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. Baba şimdi bak. Doğru dizilişlerden biri bu. En sevdiğim diziliş, tamam mı? Şimdi bak bunu buraya çektik. Bunu buraya koyduk. Şu bir. İkinci hamlemiz olarak buraya gerçek bir erkek almamız gerekiyor. Aldık 2. Buraya oyuncu rolleri ofansif orta saha dedik. Şöyle geldik. Buraya da oyuncu rolleri ofansif orta saha dedik. Buraya Sneijder'in yerine bir Sneijder'i mi çıkarayım? Cruyff çıksın lan. Cruyff git hadi köyüne.
Köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Nerede baba benim Arnold'um? Burada. Koyduk mu koyduk. Sol kanada Neymar. Sağ kanada güzel kim orta açabilir? Aha Iniesta'yla da orta açarız. Aha Mbappe orada kaldı. Hayır. Hayır. Süre bitecek. Süre bitti. Mbappe orada kaldı. Tamam lan, artık yeni dünyanın en iyi OSS Mbappe. Yanlışlıkla bulduk ama göreceksiniz. Sadece izleyin. Dünyanın en iyi OSS Mbappe. Oo bir şey. Oğlum santa taktiği varmış. Söylesenize. Neymar. Hocam hayır. Vurdurmayın. Boş kalsın. Aa, tamam. Şimdi Neymar. El uzattıysanız o kadar gidin bakayım. Hocam Van Nistelrooy. Şimdi Ruben, ben çok hata yapmışım ha. Burada ben Van Nistelrooy'u çıkarmam lazımdı. Hızlı oyuncuya ihtiyacım var. Biz Haaland'ı çıkarmışız. Tamam. Şimdi hop buraya Matthäus'u aldım. Matthäus şöyle gördü Iniesta'yı. Iniesta'dan Arnold'a. Arnold Iniesta'yı gördü. Iniesta Mbappe'ye doğru güzel top. Delight. Maldini vurdu Sneijder'e. Sneijder'den Neymar'a. Neymar. Sneijder. Sneijder vurdu yine. Tamam, dakika 57. Ansu Fati. Abo. Tamam, bekliyorum. Rakibi bekliyorum. Hem de kendi oyuncumu da doğru yerde doğru hamle. Şöyle Arnold'a. Arnold'da Iniesta'ya. Iniesta şöyle Mbappe'ye doğru. Nuno Mendes'i hesaba katmadık abi. Acil benim oyuncu değiştirmem lazım. Çok oyuncum şu an çok yanlış bölgede. Casillas şöyle oynadık abi Maldini'ye. Maldini'den Neymar'a. Neymar. Ruben Dias var. Şurada Sneijder'i gördü. Wesley gidiyor. Van Nistelrooy var. Vay ay ay çok güzel. Iniesta. Iniesta skoru buldu. Sürpriz çıktı bir anda. Şimdi reisim ne yapıyoruz biliyor musun? Ver. 2 birlik skoru bulduk. Bütün oyuncular oldu. Biz kaç tane oyuncu değiştirdik? 1, 2, 3. 2 oyuncu değiştirme hakkımız daha var. Sol açığa buraya hızlı bir oyuncu alacağız. 4. Bir de forvete. Romario'yu aldık mı? 5. Başka alabiliyoruz mu? Abi bir tane daha mı alıyoruz? Yok, bunu yeni çıkardık diye alabiliyoruz. Hey. Mbappe. Yanlış kaldın ama doğru adam olmanı istiyorum, tamam mı?
Şimdi Vieira'yı çektik. Erling Haaland. Oh. <laughs> Güzel. İnanmak güzeldir kardeşim. Vieira şöyle gördü. Vini. Aa, Goretzka. Şimdi bak Vieira'yı geri çekmemiz lazım. Messi'ye bastırın. Hop, Rijkaard mısın be? Tatlı adamsın oğlum Rijkaard. Şimdi Vieira. Şöyle gördü hocam Mbappe'yi. Mbappe oynadı Andres Iniesta'ya. Andre Iniesta. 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 Oynat. Ah be. Ne oldu lan orada? Vieira. Hocam şöyle gördük Arnold'u. Arnold. Iniesta'yı gördü. Iniesta. Bak bunun ortalarda ya ha. O Allahümme salli ala seyyidi. Aman, giriyordu. Tamam. Kendime geldim. Şimdi hocam hop Arnold indir abisi. Rijkaard bıraktı Arnold'a. Arnold. Oha, 5 kişi geldiler. 5 kişi geldiler. Dokunun. Dokunun. Dokunun çocuklara. Vieira Vini'yi gördü. Bu Vini niye ortaya geliyor arkadaşlar? Bana bunu biri anlatabilir mi? Ruben Dias. Şöyle of Sneijder. Aha o Mbappe. Aferin. Bastırın. Iniesta şöyle oynadı. Romario 3'e geldi Courtois. Haydi geliyoruz çocuklar. İndirdi Vini. Bıraktı Sneijder'e. Sneijder'den Iniesta'ya. Iniesta'dan Mbappe'ye. Yattı Nuno Mendes. Mbappe ben varım dedi. Arnold attım dedi. Romario o nasıl şut oğlum Romario ya? Sağın solun geç, deli deli hareketler yapma ya. Kafa vuracaksın. Öyle ayak mayak kaldırma. Son saniye yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz ki. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey unut onu. Offside. Vallahi offside. Hoca offside. Başta kaldırsana bayrağı, bize heyecan yaptırıyorsun ya.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Oğlum ben yaşlandım yaşlandım. 23 yaşında çiçek gibi çocuktum ben. Elim ayağım titremeye başladı lan bu PES yüzüne. Alex Taççıoğlu kendine gel be. Al, neyse. Sakin olun lan, şaka bunların hepsi role play.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Siz de zannediyorsunuz ki ben çok sinirlenince videoyu kapatıyorum, daha çok sinirleniyorum. Öyle bir şey yok. Iniesta maçın adamı oldu reisim. Ama Sneijder'in golü de takdire şayandı. Bence tatlı maçtı. İlk yarı rakip çok daha iyi oynamasına rağmen ikinci yarı doğru oyuncularla, hatta çoğu da yanlış kaldı hatta biliyorsunuz. Ama doğru dizilişle oyun üstünlüğümüzü elimize aldık ve skorda bulduk. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.